Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağı YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar bugün fırında şöyle patatesli falan köfte yapacağız inşallah. Köftelerimi önceden yapıp ben dondurucuya koymuştum. Şimdi çıkarttım. Dondurucuya koymuş olduğumuz köftelerle nasıl yemek yapıyoruz onu göstereceğim sizlere. Hem de kolay hem de çok güzel lezzetli oluyor arkadaşlar. Sırayla malzemelerimizi anlatacağım inşallah. Biraz söylediğim gibi rahatsızım sesimden dolayı sevgili izleyicilerim. Üzerinizden üstünüzden uzak olsun inşallah. Hepinize sağlıklı, sıhhatli, hayırlı, huzur dolu ömürler dilerim sevgili izleyicilerim. Şimdi şuraya iki tane iri soğanımı böyle bu şekilde koydum. Domateslerimi göstereceğim. Sırasıyla devam edeceğim. Önce bir şöyle soydum. İri iri doğramış olduğum patatesimi köftemi koymadan önce arkadaşlar bir patateslerimi baharatlayacağım şöyle bir. Şöyle biraz karışık baharattan atacağım. Sonra birazcık sıvı yağ, zeytinyağı fark etmez sevgili izleyicilerim. Bu şekilde bir şöyle pul biber ekleyeceğim. Biberlerim acı arkadaşlar, onun için dikkatli ekliyorum. Benim pul biberim bayağı bir acı. Şöyle birazcık da tuz ve bunları bir karıştıracağım şimdi ki de patateslerin lezzetli olması için köftemi koyduktan sonra karıştıramam o zaman sevgili izleyicilerim. Şöyle bakın. Hepsini de karıştırayım şöyle bir güzelce patateslerimiz lezzetini çekmesi için. Önden bir karıştıralım, soslayalım. Şu şekilde sevgili değerli izleyicilerim, çok yapımı kolay ama güzel bir yemeğimiz olacak inşallah. Şöyle dediğim gibi dondurucuya koymuş olduğum arkadaşlar köftelerimi sizlere de özellikle bugün çekip göstermek istedim. üç kilo kıyma almıştım. üç kilo kıymayla bu şekilde köftelerimi yaptım. Bir daha yaparken de göstereceğim. Kanalıma bakarsanız zaten var orada arkadaşlar. Köfte, bütün çeşit çeşit yemeklerini ararsanız var. Aradığınızı Nazlım Mutfak YouTube kanalına yazın. İstediğiniz çıkar karşınıza direkt sevgili kardeşlerim. Şöyle bakın. Şimdi buna hiç karıştırma bir işlem falan yapmıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi koyacağım. Ne kadar isterseniz o kadar koyabilirsiniz. Şöyle biberim var tabii ki.
Çekirdeklerini çıkardım arkadaşlar. Bakın. Fazla karıştırmak istemiyorum. Ayrı ayrı dursun. Bunda böyle yapmak istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Hemen hem ne kadar kolay bir yemek hem de sevgili izleyicilerim hazır pratik yemek arayanlara bir özel tarif olsun istedim. Dediğim gibi biraz rahatsız olduğum için hemen size de böyle bir kolay video yapmak, göstermek istedim. Şöyle bakın. Domatesleri de ekmeğin arasına koyup köfte patatesle birlikte yiyecekler inşallah. Sizlere hepinize tavsiyem arkadaşlar, iki kilo bir kilo kıymanızı aldığınız zaman çalışan, özellikle de çalışan bayanlara falan ilaç gibi geliyor arkadaşlar. Şöyle domateslerimiz de lezzetlenmesi için tabii ki ayrı tuz ekleyeceğim üzerine. Görmüş olduğunuz gibi şöyle görünüşü bile çok güzel yemeğimizin sevgili değerli takipçilerim. Evet arkadaşlar, şöyle üzerine biraz patateslerimin karabiber ekledim. Bakın sevgili izleyicilerim, köftelerimi de sizlere göstereyim. İsterseniz böyle poşetlerde, isterseniz de kilitli poşetlerde saklayabilirsiniz yapıp. Şeklinde istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben böyle parmak şeklinde uzun uzun yapmıştım. Hatta biraz köfte daha ekleyeceğim. Arkadaşlar gözüme az geldi biraz. Şöyle domatesin falan suyuyla, sosuyla, sosuyla arkadaşlar muhteşem lezzetli bir yemeğimiz olacak inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, şöyle üzerine birazcık sıvı yağ gezdiriyorum görmüş olduğunuz gibi. Başka yağ ilave etmedim. Şimdi bir yemek kaşığı dolusu salçamızla bir bardak dolusu da arkadaşlar kaynamış suyumu yemeğimin üzerine ekleyeceğim. Patateslerimizin falan yumuşacık pişmesi için. Sadece bir bardak arkadaşlar, büyük bardakla kaynar suyla pişireceğiz yemeğimizi. Şöyle.
Evet sevgili izleyicilerim, bakın yemeğimize şöyle suyu da var, yeterli. Zaten buzlu köfteler eriyince de suyunu bırakıyor. Fazla suya gerek yok. Şimdi fırınımı açtım. iki yüz derece arkadaşlar sıcak fırına vereceğim. Ondan sonra da kaynadıktan sonra hafif kısacağım. Güzelce üzerleri kızarıp patatesimiz yumuşayana kadar pişireceğim. Piştikten sonra da sizlere döneceğim arkadaşlar. Üzerini kapatmıyorum yemeğimin. Bu şekilde köftelerimin güzelce kızarması için fırına gidiyoruz. İnşallah. Evet sevgili izleyicilerim. Yemeğimiz pişti, görmüş olduğunuz gibi. Dumanı, buharı üzerinde, fırından çıkarttım yeni. Çok sıcak. Arkadaşlar bakın domateslerimiz burada közlenmiş güzelce. Şöyle biberlerimiz, patatesimiz, burada soğanlarımız şöyle iri iri koymuştum. Arkadaşlar soğanımız, köftemiz muhteşem olmuş. Patateslerimiz zaten bütün suyunu sosunu çekmiş arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Çok lezzetli, çok yapımı kolay, pratik olan, lezzeti de kolay olan bir yemeğimiz daha. Bakın arkadaşlar, dibinde de halen suyu var. Köfteyle, patatesle, domates, soğanla ister ekmek arası dürüm yapın lavaşlarınızla, isterseniz de yanında başka pilavınızla, makarnanızla böyle bu şekilde de cacıkla, salatayla servis yapabilirsiniz. Evet sevgili izleyicilerim, bugün de böyle bir videomuzun sonuna geldik. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet, şifalar olsun. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. Rabbimden hepinize sağlıklı, sıhhatli, hayırlı, güzel ömürler diliyorum. Allaha emanet olun. Destek olmayı, abone, beğeni, yorum yapmayı unutmazsanız çok memnun olurum. Allaha emanet olun. Sevgiler, selamlar. Hoşça kalın değerli takipçilerim.
Seperti kesi.